Merhaba arkadaşlar, Ev Modu kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere tandır tadında güzel susuz pişen tavuk hazırlayacağız. Tavuğumuzu öncelikle bir güzelce tüylerini yakıyoruz. Şimdi tütsüledikten sonra arkadaşlar temizliğini yapıyoruz. Temizlikten sonra güzelce bir yıkıyoruz arkadaşlar tavuğumuzu. Arkadaşlar daha iyi pişebilmesi için şuralardan biraz tavuğumuzu açacağız. Ve belirli yerlere bıçağımızla delikler açıyoruz. Sıra geldi sosumuzu hazırlamada. Sosumuz için zeytinyağı kullanacağım. Salça koyuyorum.
Tuzumuzu ekliyoruz. Çok az kekik atıyorum. Karabiber atıyorum. Ve harcımızı karıştırıyoruz. Az da yoğurt koyuyorum arkadaşlar. Harcımızı güzelce birbirine özümsemesi için karıştırıyorum. Harcımız da hazır. Şu şekilde bir harç oluşturdum. Siz dilerseniz daha başka baharatlar da atabilirsiniz. Ya da salçayı biraz daha fazla koyabilirsiniz. En son olarak harcımıza limon damlatıyorum. Son kez bir tur daha döndürdükten sonra harcımız hazır hale gelmiş oldu. Şimdi ben bu şekilde bir tepsi kullandım arkadaşlar. Siz tabii ki başka tepsilerde kullanabilirsiniz. Harcımızı güzelce şu şekilde tavuğumuza yediriyoruz. Eldiven kullanmanızı tavsiye ederim. En son sarımsaklarımızı diş halinde açtığımız deliklere birkaçını yerleştiriyorum arkadaşlar. Güzel lezzet verecektir. Şu boyda bir çelik tencere kullanacağım. Tenceremize herhangi bir su eklemesi yapmayacağız. Tamamen tavuğun kendi suyuyla pişecektir. Tenceremizin alt tarafına soğanlarımızı dilim dilim doğradık ve içine koyuyoruz, yerleştiriyoruz. Ve havuçlarımızı aynı şekilde büyük dilimler halinde doğrayıp tenceremizin tabanına eklemesini yapıyoruz. Ve tavuğumuzu arkadaşlar şu şekilde tenceremize yerleştiriyoruz. İçerisine şu şekilde küçük soğanlardan atıyoruz arkadaşlar. Lezzet katması için. Ve tereyağı eklemesi yapıyoruz.
En son elma dilimi şeklinde yapmış olduğumuz patatesleri de üzerlerine koyuyoruz tavuğumuzun. Bu şekilde hazır hale getirdik arkadaşlar. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Hiçbir şekilde hava almaması için etrafına undan bir hamur yapacağız. 4 kaşık un koydum. Şimdi yavaşça suyunu da ekledim. İyice bir kaşıkla öncelikle bir karıştıralım. Değerli dostlar, unumuzu da hazırladık kıvamını. Tenceremizin etrafına şu şekilde yerleştiriyoruz. Hava almaması için yapıyoruz bunu. Bir tür macun çekmiş gibi düşünebilirsiniz. Buharı çıkmaması gerekiyor. Ocağımızın en büyük gözünü en kısık konuma getirdik. Tenceremize yerleştiriyoruz ve tam 2 saat hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz. 2 saat pişmesini bekleyeceğiz. Ben biraz daha bu yaptığım hamurdan ayırdım. Eğer ki siz de ayırın mutlaka. Bazen hava falan çıkarsa buhar falan oraları tekrar tıkayabilirsiniz. Tıkayın mutlaka. Hiçbir şekilde buhar almasın. Arkadaşlar 2 saat süremiz başlamış bulunmaktadır. Değerli dostlar, tam 2 saat tuttum. 2 saat içinde nar gibi pişmiş, tandır tadında mükemmel olmuş. İçine dediğim gibi hiçbir şekilde su eklemedim ama içinde bayağı bir kendi suyu ve yağısı birikmiş durumda. Şimdi bir bakalım nasıl, güzel olmuş mu? Şu anda gayet güzel olmuş. Zaten çıkartırken kendisi bölündü arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız bir? Çok sıcak şu anda. Elimi değemiyorum. Yani şu kanat bile direkt kendinden geldi. Parmağımla çektim ve geldi. Mükemmel olmuş arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ev Modu kanalı olarak hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Esen kalın.